Yine mi sen diyecekler. Yine benden diyecek.
Ben yapmadım, ben
Alıyorum kardeş.
Havalar soğudu, araçların kışlık bakım zamanı geldi. Yanımızda yeni sanayi esnafı Murat Aslan var. Murat Bey, neler yapmalıyız? Kışlık bakım zamanı geldi.
Kış geldiğinde arabalarda antifriz bakımı, yağ bakımı, triger bakımı, ondan sonra cam suyu. Bunlar kışın önemli olan şeyler. Bunlar eğer ki es geçilecek olursa araçta donma meydana gelir. Masraf çok aşırı fazlalaşır. Ondan sonra kalorifer bakımı, kalorifer temizliği ve bakımı. Bunlar çok önemli şeyler kışın. Bunlar yapılması gerekir mutlaka. Yapılmazsa yani müşteri için, araç sahibi için çok ücret farklı şeyler çıkar bu sefer de. Bu şekilde diyelim kışlı bakımda ekstra şeyler, teker bakımı. Bunlar yani kış bakıma girmiyor ama kışın özellikle antifriz bakımı çok önemli yani. Bunun mutlaka yapılması gerekir.
Önemi nedir? Araca nasıl gibi bir zarar veriyor?
Havalar soğuk. Havalar soğudu mu antifriz olmayan araç donacak mecbur. Dondu mu da motor bloğunu çatlatır. Radyatörü patlatır. Yani suyla çalışan aksama çok büyük zararlar verir. Antifriz olmazsa. Yani cam suyu koymazsan cam su bidonunu, cam su motorunu bunları patlatır atar. Durum bu yani, başka bir şey yok. Antifrizin yılda bir sefer değişirse daha güzel olur. Çünkü antifriz içinde zamanla tortu meydana geliyor motor içinde. Pas meydana geliyor. O da zamanla kaloriferi veya radyatörü tıkıyor. Bu sefer de radyatör değişimi, kalorifer değişimi meydana geliyor. Yani senede bir yıl bir sefer antifriz değişmesi gerekir. Değişirse daha güzel olur yani.
Bir aracın yıllık kışlık bakımı ne kadar?
Yani araca göre değişir. Yani
Kaç liradan başlıyor?
minimum 700-800 bin liradan başlıyor. Ondan sonra yapılan işe göre değişiyor yani. Bu yapılacak işe göre, yapılan işe göre değişir yani ücretler. Şu arabanın net şu deme şansımız yok. Yani bir antifriz koymanın şu anda sadece bir antifriz doldurmanın ücreti 500-600 lira civarında. Yani arabasına göre değişir tabii. Antifrizin kalitesine göre kullanılan antifriz, tabii kullanılan malzemenin de kaliteli olması gerekiyor. Yani sırada bir antifriz koyup da O da donabiliyor yani sıradan bir antifrizde. Kaliteli bir antifriz konulursa daha güzel olur. Kışlık cam suyu koymak gerekiyor. Koymazsak o da donacak. Yani derecesi yüksek antifriz ve derecesi yüksek cam suyu kullanmak gerekiyor. Yani soğuğa dayanıklı kullanmamız gerekiyor bunları. 5-600 lira masraftan kaçıp ileride 5-6 bin lira masraf yapmaya gerek yok bence yani. Kış girmeden mutlaka kışlık bakımlar yapılması gerekiyor. Ve artı şu da var, antifrizin yazlık işte motor içinde kalması gerekir yani. Çünkü motor içindeki pası, korozyonu antifriz önler. Yazlık kışlı antifriz kullanmak daha iyidir.